Muğla Yatağan Turgut Mahallesi'nde İmam Hatip olarak görev yapan Hafız Umut Tosun, çok yönlü oluşu ile dikkat çekiyor. Kanun icrasında bulunan İmam Hatip Tosun, yaz Kur'an kursunda öğrencilerine ilahiler öğretiyor. Kur'an eğitimi vermenin yanı sıra musiki olarak sanatsal etkinlikte bulunduklarını dile getiren Tosun, böylece öğrencilerin daha verimli olduğunu ve istekli bir şekilde camiye geldiklerini belirtti. İyi derecede Arapça bilen Tosun geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda ise T D V aracılığı ile Moritanya'ya giderek vekaletle kurban organizasyonuna katıldı.
يلا أنا بقول واحد اثنين واحد اثنين ثلاثة.